Bu videoda sayfamızın navigasyon bölümünü oluşturma işlemini gerçekleştireceğiz. Navigasyon üzerinde ikonlar kullanacağız. İkonlar için Font Awesome ikonlarını kullanacağım. Font Awesome'u da uygulamamızda kullanabilmek için CDN'ine ihtiyacımız var. cdnjs.com adresinden Font Awesome'un CDN'ine erişelim. Buradaki all min CSS kodunu link tag ile birlikte kopyalıyorum. Ardından index.html içerisine getirip yapıştırıyorum. Artık uygulamamızda Font Awesome'u kullanabiliriz. Oluşturma işlemi bittikten sonra Components klasörü içerisine yeni bir dosya ekleyeceğim. Adına da navigation.vue diyorum. Navigasyon işlemini burada gerçekleştireceğiz. Hemen ismini düzeltelim. A'yı da büyük yazmışız. Navigation.vue'yu oluşturuyorum. Navigation.vue dosyasında vbase-3-setup ile temel kodlarımızı oluşturdum. Script ve template alanları oluştu. Navigasyonu app.vue içerisinde kullanmamız lazım. Router View ile yönlendirilmiş sayfaları gösteriyoruz. Ben navigasyonu bütün sayfalarda olmasını istediğimden dolayı Router View'in üzerinde tanımlamalıyım. Tanımlama işlemini yapabilmek için de önce import etmemiz gerekiyor. Import dedim. Süslü parantez açmıyorum. Navigation from ./components klasöründeki navigation.vue dosyasından gelecek diyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada bir hata oluşturduk. Navigation is declared but its value is never read. O yüzden burada işlemimizin içerisine şöyle navigasyon diyeceğim ve app.vue içerisinde bunu kullanacağım. Nerede kullanacağız? Components oluşturmamıza gerek yok. Scriptimiz çünkü setup şeklinde. Router View'in hemen üzerinde kullanalım.
Evet. Kullandık. Şimdi uygulamamıza bakacak olursak. Navigasyon gördüğünüz üzere geldi. Navigasyonu da böylece kullanmış olduk. Tailwind CSS ile kodlamaya geçelim. Evet. Buradaki div'in içerisinde şu an hala hata veriyor. Uyarı veriyor bizi. Ama gördüğünüz üzere navigasyon yazısına erişebiliyoruz. Tailwind CSS class'larımızı kullanalım. Flex yapıda olmasını istiyorum. Navigasyon ve router view'i içerisinde barındıran div'in. Flex col olarak tanımlıyorum. Ardından min h screen diyorum. Gördüğünüz gibi min height 100 VH diyor. Bu CSS kodunu kullanacağımı da bana söylüyor Visual Studio Code. Ardından font AOS diyorum. Oluşturduğumuz Tillana font family'yi kullanıyoruz böylece. Tailwind.config.js'ye bir bakalım. Burada AOS font family'yi kullanmıştık, oluşturmuştuk. Burada da font AOS diyerek o fontu kullanıyoruz. BG AOS primary diyelim. BG AOS primary ile arka plan renginde primary olarak ayarlıyorum. Evet, navigasyon.vue içerisinde kodlarımızı yazalım. Template alanında şöyle yapacağım. Bir tane header oluşturuyorum. Header'ın class'ını ayarlıyorum. Sticky top 0 BG AOS primary yine ve shadow LG olsun. Büyük bir gölgelendirme yapalım. Hemen altında nav etiketimiz olsun. Nav etiketin class'ı container olsun. Flex yapısında, flex col yapısında, SM için flex row kullanılsın diyorum. Yani sütun flex'ini kullanırken SM'li ekranlar için flex row'u kullanıyoruz. Bunu da SM 2 nokta üst üste flex row diye oluşturuyoruz. Ardından items center diyorum. Itemları align item'ı center olarak belirliyorum daha doğrusu. Gap -4 text black Ve P'ye 6 diyelim. Evet, nav'ımızı oluşturduk. Nav'ımızın içerisine router link kullanacağım. O yüzden geliyorum, burada şöyle bir router link oluşturuyorum. Router linki burada import etmemiz lazım. Import'unu da yapalım. Import router link from Vue router içerisinden gelecek. Vue router dedim. Router link'in to özelliği vardı. İki nokta üst üste to diyorum. Hangi sayfaya yönlenmesi gerektiğini belirtiyorum. Bunu da router içerisindeki index.js'de tanımlamış bulunuyoruz. Burada route'larımız içerisinde home sayfamız var. Name home diyerek yönlenmeyi sağlayacağım. Navigation içerisinde çift tırnak içerisinde süslü parantez yapıyorum. Name iki nokta üst üste. Evet, şöyle tek tırnak yapalım. Home ismine sahip yönlendirmeyi çalıştıralım. Router link'in içerisinde bir tane divimiz olacak. Div'in class'ı flex, item center ve gap 3 olsun. Item center, gap 3. Ardından i etiketi ile biz bir ana sayfa ikonu kullanalım. Ve içerisine, daha doğrusu hemen yanına bir P etiketiyle AOS Crypto App yazdıralım. I etiketimizin de class'ı var. P etiketimizin de class'ı var. Fa tire solid diyorum. Font awesome kullanıyorum. Fa tire house diyerek de ev ikonu oluşturacağım. Text 2x large diyerek bu ikonun boyutunu büyütüyorum. Hover 2 nokta üst üste dedim. Text AOS secondary diyorum. Secondary. Şöyle bir duration özelliğinde kullanalım. Duration tire 150. Transition duration'ı ayarlayacağız. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi 150 milisaniyede animasyonlu bir şekilde isteğimiz oluşacak hover durumunda. Ve son olarak ikonumuzda cursor pointer yapalım.
P etiketi için bir class tanımlaması yapacağım. P etiketinde yine aynı boya gelmesi için text 2x large diyelim. Margin top 2 birim diyorum ve font bold olarak ayarlıyorum. Evet, şimdilik bir kontrol etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an bizim yazdığımız Tailwind CSS kodları çalışmadı. Bunun nedeni şurada tekrardan bir uygulamamızı çalıştırmamız lazım. Tailwind CSS'in config işlemlerini yaptık. Yaptıktan sonra tekrardan uygulamamızı ayağa kaldırmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere renklerimiz aslında yer değiştirebilir. Font family çalışmış durumda. Kodlarımız da çalışıyor. Renklerimizi yer değiştirelim. Tailwind.config js içerisinde ben primary renginin yerine secondary'yi tanımlıyorum. Primary rengi içinde başka bir renk tanımlayacağım. Evet, F2CC8F rengini tanımladım. Gördüğünüz üzere arka plan rengimiz primary renk oldu. Üzerine geldiğimizde secondary rengine geçiyor. Ev ikonumuz font awesome çalışıyor. Burada daha önce de söylediğimiz gibi fontumuz çalışıyor. Bir, navigasyon oluşturduk. 2, AOS Crypto App yazan sayfamızı, home sayfamızı buraya çektik. Herhangi bir hata bulunmuyor. O zaman navigasyonu oluşturmaya devam edebiliriz. Router link'in hemen altında bir div daha oluşturacağım. Burada da iki tane ikon yerleştireceğim. Div'in yine class'ını ayarlayalım. Flex gap -3 flex -1 justify end olsun. Sağ tarafa sona yerleştireceğiz. I etiketini açıyorum. I etiketi ile ben bir info, evet, info olabilir. Info ikonu kullanacağım. Fa solid diyorum. Fa circle info'yu kullanıyorum. Text x large olsun. Hover özelliğinde text AOS secondary olsun. Yine duration 150 diyelim. Ardından da cursor pointer diyebiliriz.
Evet, cursor pointer da diyelim. Ardından bir tane daha i oluşturacağım. Bu i'nin de Tailwind kodları aynı olabilir. Sadece Font Awesome kodunu, yani ikonunu değiştireceğiz. Fa plus diyorum. Şimdi navigasyon alanına baktığımızda burada bir artı ikonumuz var. Bu artı ikonunu kaydetmek için, takip etmek için kullanacağız. İ ikonumuz var. Uygulama hakkında bilgi vermek için kullanacağız. Aslında yaptığımız işlem animasyon bölümünde animasyonları gösterebilmek için. Buraya tıkladığımızda modal oluşturacağız. Bir sonraki videoda modal oluştururuz. Daha sonraki bölümde de animasyonlu bir şekilde modalı göstereceğiz. Evet, navigasyonu oluşturduk. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bir sonraki videoyla devam edelim.